Nijerya'da iki yüzden fazla kız öğrenciyi kaçıran Boko Haram'a karşı yürütülen operasyonlara uluslararası toplumun desteği sürüyor. Son olarak İngiltere, Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait beş kişilik uzman ekip taşıyan bir arama uçağını Nijerya'ya gönderdi. Önceki günde Fransa'da Afrikalı liderlerin katılımıyla düzenlenen Paris Güvenlik Zirvesi'nde Boko Haram'a karşı ortak mücadele kararı alınmıştı. Nijerya'nın kuzeyinde Amerikalı ve İngilizlerden oluşan istihbarat ekiplerinin havadan ve karadan arama faaliyetleri ise aralıksız devam ediyor. Kanlı saldırılarını Kuzey Afrika'da yoğunlaştıran terör örgütüne karşı yerel güçlerin yetersiz olduğu gözlemleniyor.
Ga sojoji muna kusa da su, ba su zo sun kare mu.
Bu adamlar her türden silaha sahipler. Nijerya ordusunun bizi koruması gerekiyor.
Ba wani abun kare kai ai.
Halbuki buraya gelip bizi savunamıyorlar.
To ya kamata sojoji ne su kare mu, ba su kare mu ba.
Yapabilecek hiçbir şey yok.
Bu arada kaçırılan kızların kurtarılması için gerek sosyal platformlar gerekse meydanlarda "Kızlarımızı geri getirin" başlığı altında kampanyalar düzenleniyor.
Uh, if we have such, uh, Jalingo is very much around, his numbers.